Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün nefis bir kış yemeği olan fırında brokoli ve karnabahar yemeği yapıyoruz. Emin olun daha önce hiç bu kadar lezzetlisini yemediniz. O kadar iddialıyım. Tabak tabak yiyebilirsiniz. Peki bu yemeği bu kadar lezzetli yapan nedir? İçindeki baharat ve sosuyla bambaşka bir lezzet ortaya çıkıyor. Öyle lezzetli oluyor ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yemeğimizi hazırlamak için küçük bir brokoli, yine aynı büyüklükte karnabahar, 2 küçük patates, bir havuç, bir de kapya biber kullanıyoruz. Önce karnabaharları bu şekilde uzun olan sap kısımlarını keserek parçalara ayırıyorum. Öyle çok küçük parçalar halinde yapmıyoruz arkadaşlar. Birazcık şöyle iri parçalar halinde hazırlayalım. Brokolileri de yine aynı şekilde sert olan sap kısımlarını keserek çıkartıyorum ve yine parçalıyorum. Patateslerimi ve kapya biberini çiğden kullanacağım. Bunları bir kenara ayırıyorum. Havuçları da yine halka halka olacak şekilde dilimliyorum. Yaklaşık yarım santim kalınlığında olması yeterli. Ve şimdi sebzelerimizi haşlamaya geçelim. Tencereyi ocağa aldım ve içerisine 1,5-2 litre kadar su ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ki sebzelerimiz haşlanırken yavan olmasın. Kaynayan suyun içerisine karnabaharları, brokolileri ve havuçları ekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 3-4 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır. Öyle çok fazla haşlamıyoruz. Çünkü brokoli çok hassas bir sebze olduğu için böyle çok haşlayıp ezmeyelim. Sebzelerimiz haşlanırken biz de patatesleri ve kapya biberleri doğrayalım. Patatesi ve biberi haşlamıyoruz arkadaşlar. Çiğden kullanıyoruz. Yine böyle çok ince olmayacak şekilde dilimlere ayırıyorum. 2 adet orta büyüklükteki patates gayet yeterli oluyor. Bu şekilde patatesleri dilimledim. Yine biberleri de halka halka olacak şekilde dilimlere ayırıyorum. Daha sonra sosunu hazırlayalım. Pul biber, karabiber, toz biber ve tuz ekliyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. İçerisine şöyle 2 diş kadar sarımsak eziyorum. İşte yemeğimizin asıl lezzeti, tadı buradan geliyor. Bu hazırladığımız sarımsaklı sos sayesinde inanılmaz derecede lezzetli oluyor. Bu brokolinin ve karnabaharın yavan tadını asla almıyorsunuz. O kadar lezzet veriyor ki kesinlikle bu şekilde soslamanızı tavsiye ediyorum. Evet, sosumuz hazırdır.
Sebzelerimiz de gayet güzel bir şekilde haşlandı. Hemen bir süzgecin içerisine çıkartıyorum. Sebzelerimizi haşlarken öyle çok fazla haşlamıyoruz. Sadece 3 dakika haşlamak yeterli oluyor. Evet, büyük boy yuvarlak bir borcamın içerisine sebzelerimi ekliyorum. Bu arada fırınımı açtım ve 200 dereceye ayarladım. 200 derece fırında ısınıyor şu anda. Daha sonra dilimlediğim patatesleri ve kırmızı biberleri de üzerine ilave ediyorum. Ve hazırladığım sarımsaklı ve baharatlı karışımı sebzelerin üzerine gezdiriyorum. Bu sos bu yemeğe gerçekten çok yakışıyor. Özellikle sebzelerinizi bu şekilde önce haşlayıp sonra kızarttığınız zaman gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz üzerine kaşar koymayın veya beşamel sos yapmayın. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor bu sos sayesinde. Sebzelerinizi fırınlarken bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, şimdi fırına gönderiyoruz. Fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Biz de bu arada beşamel sosumuzu hazırlayalım. Küçük bir tencerenin içerisine 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim ve 1,5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unu yağın içerisinde şöyle kokusu çıkana kadar birazcık kavuruyoruz. Kavurduğumuz unun üzerine 2 su bardağı dolusu soğuk süt ekleyelim. Ve hızlı bir şekilde karıştırarak kıvamını bulana kadar pişirelim. Evet, beşamel sos kıvamını almaya başladı. Yani biraz koyulaşmaya başladı. Çok koyu kıvamlı bir beşamel sos yapmayalım arkadaşlar. Eğer kıvamı koyu olursa biraz içerisine süt ilave ederek kıvamını açabilirsiniz. Üzerine şöyle minicik, yani birazcık muskat rendeliyorum ve çay kaşığının ucuyla yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Bir taşım kaynatıp ocağın altını kapatıyorum. Bakın, beşamel sosumuzun kıvamı tam da bu şekilde oluyor. Bu beşamel sos tarifini bütün yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Tam ölçülü ve garantilidir. Evet, yaklaşık 20 dakika kadar fırınladım sebzelerimizi. Bu arada patateslerimizin pişme derecesini bir çatal ile kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde pişmiş. Zaten çok kalın doğramadığımız için çok çabuk pişecektir. Hazırladığımız beşamel sosun tamamını sebzelerin üzerine gezdirelim.
Şu sebzelerin rengi o kadar güzel ki lezzeti, kokusu da buram buram gerçekten. En son üzerine şöyle 75-100 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri serpiyorum. Fırınımı da kapatmadım arkadaşlar. Fırınım hala çalışır durumda. Yemeğimizi tekrar fırına gönderiyorum. Yaklaşık 15 dakika gibi bir sürede pişecektir yemeğimiz. Yani üzeri nar gibi kızarana kadar fırınlıyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıkmıştır. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir beşamel soslu brokoli yemeği hazırladık bugün. O kadar lezzetli oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yemeğimizi sıcak sıcak olacak şekilde servis yapıyoruz. Brokoli ve karnabaharın en lezzetli, en güzel hali diyebilirim. Çünkü biz yemeğimizi hazırlarken yemeğimizi baharatlarla lezzetlendirdik ve enfes bir beşamel sos yaptık üzerine. Eğer bu yemeği denemediyseniz mutlaka bu şekilde bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonra emin olun çok beğeneceksiniz ve sürekli yapmak isteyeceğiniz lezzetli bir tariftir. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.